Merhaba canım arkadaşım, nasılsın? Umarım iyisindir. Güzel bir hafta sonu geçiriyorsundur. Hadi gel bakalım şu anda anın enerjisinde neler yaşıyorsun? Ve olası gelecek planlarında neler var? Ve bu planları yaparken ilahi sistemin, evrenin sana tavsiyeleri neler? En doğru rehberliği yapmaya, en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Ruhsal rehberlerimin ve meleklerimin yardımıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Benim arkadaşım şu anda anın enerjisinde neler yaşıyor? Oh! Arkadaşlar, Aziz ve Azize kart geldi. Ruh eşinizi bulmuş olabilir misiniz? Ya da kendi işte kalbinize denk, yani size benzeyen ya da hayatınızı birlikte geçirmek istediğiniz birinden bahsediyor olabiliriz. Ve ikiniz de aslına bakarsanız geleneksel profiller olabilirsiniz. Ve gelenek ve göreneklerine bağlı ruhsal güçleri olan, güçlü sezgileri olan bir hanımefendi ya da bir beyefendi olabilirsiniz. Ve bu kişiyle alakalı bir aktif bir bekleyiş sürecindesiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek ve sorumluluk almak istiyorsunuz. Bununla beraber güzel haberlerle iletişim kurmak da isteyebilirsiniz. Değnek dörtlüsü belki de başarılı olmak, kutlama yapmak, sevilmek ve önemsenmek istediğiniz güzel haberlerle, büyük kutlamalarla Aziz ya da Azize ile birlikte olmak istediğiniz bir süreçtesiniz. Bayan ya da erkek arkadaşlarım bunu baz alsınlar. Peki biraz daha bakalım neler yaşıyorsunuz şu anda? Bir tembellik durumu söz konusu arkadaşlar. Biraz motivasyon eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Karamsar süreçlerdesiniz ve bıkkın ve yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Artık umutsuz hissettiğiniz, kırgın olduğunuz bir süreçtesiniz. Uzlaşmaya yanaşmadığınız, pasif kaldığınız bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Nöbet tuttuğunuz ve temkinli olduğunuz, aslına bakarsanız yorgun düştüğünüz, gücünüzün ve sabrınızın tükendiği, tekrar yara almaktan korktuğunuz ve çekingen davrandığınız, şüpheci davrandığınız bir süreçte olduğunuzu, kendinizi savunmak üzere hareket ettiğinizi görebiliyorum. Ve artık bir şeylerin hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Kule kartı geldi. Ani değişimler, yanlış yerde yanlış zamanda olduğunuzu düşündüğünüz, aslında doğru kişiyle yanlış zamanda karşılaşmış olabilirsiniz. Hayır arkadaşlar, böyle düşünüyorsanız eğer böyle düşünmeyin. Herkesin hayatınıza geliş amacı vardır. Mutlaka bir şeyler öğretmek için gelmiştir. Belki karmik olarak gelmiş olabilir. Size bir şeyler katmak, bir şeyleri fark ettirmek için. Belki de kendinizin en yüksek versiyonuna ulaşmanız için size yardımcı olmaya gelmiş olabilir. Ve kader çarkıyla aslında kadersel bir rastlantı yaşadığınızı düşünüyor olabilirsiniz bu kişiyle alakalı. İlişkiye dair verilecek önemli kararlarınız olabilir. Ya da kadersel değişiklikler yapmak, yeni bir döngüyü başlatmak ve önemli bir adım atmak istediğiniz, şans ve fırsat beklediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Ama şansı da fırsatı da yaratacak olan sizsinizdir. Lütfen bekleme olayını İradenizi kullanarak, cesaretinizi kullanarak, hayallerinizi, kalpten seçimlerinizi hayata uyarlayarak adımlarınızı atmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü kader bizim kararlarımızla şekillenir. Her zaman biz yönlendiririz. Rabbimiz bazı yerlere boşluk bırakmıştır, seçenekler sunmuştur. Biz oraları kendi seçimlerimizle doldururuz. Kendi eylemlerimiz ve planlarımızla aslında şekillendirebiliriz. Hadi gelin bakalım. Benim peki arkadaşımın olası gelecek planlarında neler var? Arkadaşlar geçmişten kurtulmak istediğiniz, yeniye açılmak istediğiniz bir süreçtesiniz. Artık geçmişten uzaklaşarak, veda ederek sorunlardan kaçmak istediğiniz bir dönemdesiniz kılıç altılısıyla. Kılıç ikilisiyle de kararsız kaldığınız, bununla beraber burada hava ve aslında duygu kartları olduğu için daha çok hava ve su gruplarının etkisi olabilir diye düşünüyorum. Doğum haritanızda olabilir bu burç elementleri. Durağan bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Çok fazla tereddüt etmiş, kararsız kalmış, gerçekleri görmezden gelmiş ve de güvenememiş olabilirsiniz diyor kartlarım. Şüphe ettiğiniz ve güvenemediğiniz, gerginlik yaşadığınız bir süreçte olabilir misiniz olası gelecekte? Ve korku ve endişelerden, kıskançlıklardan, belirsizliklerden artık kurtulmak istediğinizi görüyorum. Çünkü zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Huzursuzlukları geri plana atmak istiyor olabilirsiniz. Zaten kılıç altılısıyla bu duygulardan kurtulmak istediğinizi. Onunla beraber de artık bir karar vererek aslına bakarsanız duygularınızı, kupa kralı geldi. Duygularınızın farkına vardığınız, duygularınızı ifade etmek istediğiniz, işte akıl ve kalp arasındaki dengeyi sağlamak ve amaçlarınıza doğru hareket etmek, duygularınızı kontrol altına alarak sezgisel, güçlü ve dürüst bir kalpten seçim yaparak aslında yeteneklerinizi kullanarak bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani hayatınıza bu adımlar atmak istiyor olabilirsiniz. Biraz daha bakalım. Benim arkadaşım olası gelecekte neler yapmak istiyor? Çok fazla kendinize yüklenmiş olabilirsiniz. Biraz bitkin düşmüş olabilirsiniz ama artık yeniliklerle, ilhamla, değişimle, cesaretle savunmaya geçtiğiniz konularla ilgili bunları bırakarak sorumluluk almak, işte bu güvensizlik duygusundan kurtulmak, kaybetme korkusunu aşarak değişim mümkün olmayan olayları değiştirebileceğinize olan cesaretinizi toplayarak aslında İmparator kartı geldi. Direksiyonun başına geçmek istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kararlı ve istikrarlı bir ilişki içinde olabilir. Sorumluluk sahibi olarak, bir lider olarak öncülük ederek aslında işinizin başında durmak da olabilir. Hangi konuyla ilgili beni dinliyorsanız lütfen ona göre baz alın. Kurallar Sizin kurallarınıza göre hareket etmek istediğiniz, artık disiplinli ve düzen oluşturmak istediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Çünkü kontrol ve biraz egolu hareket ediyor olabilir misiniz? Dikkat edin. Çünkü egonuzu yani ego iyidir, sağlıklı ego. Ama sağlıksızı tabii ki karşınızdaki insanlara da zamanla size de zarar verecektir. Peki benim arkadaşım neler yapmalı bu süreci? Bir karar vermeli diyor. Artık bu <clears throat> hayal kırıklığından çıkmalı. İçine kapandığı durumlardan, depresyondan bir şekilde özgürleşmeli. Ve maddesel boyutta güçlü bir fırsat bekliyor olabilirsiniz. Madde konuları aslına bakarsanız uzun vadeli, sağlıklı bir uzun vadeli ilişkiler ya da uzun vadeli düşündüğünüz bir sürece geçmeniz gerekiyor. Daha sağlıklı ilişkiler kurmak, sağlam ancak yavaş ilerlese bile artık verimli, güvenilir ilişkilere yönelmeniz gerekiyor. Kılıç beşlisiyle de düşmanlık ve anlaşmazlıklar, belki çatışmalar ve kavgalara girmeniz gereken bir süreç. Yani bu insanlarla belki de bir çatışma ve kavgaya da girdiniz ya da girmediyseniz belki de artık kendi hakkınızı savunan tarafa da geçmeniz gerekiyor olabilir. Yani sınırlarınızı çizmeniz gerekiyor olabilir. Bazen hakkınızı savunmak için tabii ki münakaşaya girmek iyi değildir ama belki de bunları yaptıysanız artık bunlardan da vazgeçmeniz gerekiyor olabilir. Peki gelin şuradan da destek alalım. Benim arkadaşım ne yapsın? Merak ettiğiniz bazı konular olabilir arkadaşlar. Onları öğrenmek için biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor ve kendinize güvenmeniz gerekiyor. Sadakatli bir tutum sergilemeniz ve düşüncelerinizi kontrol altına alarak kontrollü adımlar atmanız gerekiyor. Bir şeyleri kontrol duygusu içerisinde çok fazla kaldıysanız da birazcık orada kendi iç dünyanıza dönmeniz, biraz yalnız kalmanız, kopuk başkalarıyla iletişimsiz kaldığınız bir süreç yaşıyorsanız belki iletişime geçmek de olabilir ama eğer çok fazla iletişim halindeyseniz de biraz kendi iç dünyanızda hayatınızı biraz sorgulamanız, biraz derinleşmeniz gerekiyor olabilir. <clears throat> Durun gelin bakalım. Biraz yüksek benliğinizden de size mesajlar alalım. Benim arkadaşım ne yapsın? Ne yapmalı ya da neyi bilmeli? Şu anda yapım aşamasında olduğunu ve sabırlı olması gerektiğini bilmeli. Hiç yoktan bir şeyler yaratabilme gücü olduğunun farkına varmalı. Lider olmak için tüm gereken niteliklere sahip olduğunun farkına varmalı. Hayatında ne istiyorsa liderlik edebilir diyor. Lütfen liderlik özelliklerini kullansın ve gurur duyacağı bir sen yarattığın, bir kendisini yeniden yarattığını bilmeli diyor. Çünkü gurur duyacağınız bir siz oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bir de bekleyin. Meleklerden size bir tavsiye alacağım. Meleklerimiz size hangi <clears throat> mesajı vermek istiyor? Bir buna bakalım.
Kendine güvensin, içsel gücünün farkına varsın, öz saygısını korusun. İçsel gücünü fark etmeniz, içsel gücünüzü fark etmeniz, biraz iç dünyanıza dönmeniz, kendi yeteneklerinizi, kendi becerilerinizi, kendi oluşunuza saygı duymanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü çok güçlü bir siz yaratıyorsunuz. İnşallah güzelliklerle yaratıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.